Merhaba arkadaşlar, bu kanala ilk defa geldiniz. Ben Elif Kübra Genç. Şu anda Galata'dayım. Bugün size bu videomda İstanbul'da bulunan iki tane Endonezya restoranından bahsedeceğim. Onlardan bir tanesi Koali. İşte buraya çok yakın olduğu için ben Endonezya'dayken çok aç kalmıştım. Bakalım bu kez yemekleri yiyebilecek miyim? Ve ilk gideceğimiz restoran Koali Restorant'a inanılmaz yakındayız. Hadi gidelim. Wow, sonunda Koali Restorant'a geldik. Burası çok rahat ve güzel gözüküyor. Hadi içeri girelim. Merhaba. Buyurun. Teşekkür ederim.
Elif Kübra Genç.
Merhaba.
Koali'ye hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Benim adım Fadıl, ben buranın sahibiyim.
Öyle mi? Memnun oldum. Ben Endonezya yemekleri denemeye geldim.
Tabii hazırlanacağız sizin için. Buyurun oturun.
<laughs> Teşekkür ederim. Açar açmaz karşıma Açe çıktı yalnız. Ben Açe'ye gittim biliyor musun?
Öyle mi?
Bir Aceh, Aceh bölgesinin en güzel bir
Hayır, çok acı. Onu yiyemem.
Öyle mi?
<laughs> Çok acı. Bana ne önerirsiniz?
Şimdi buranın özel yemeğimiz var. Nasi kuali bir kavrulmuş pilav var.
Tamam, içerisinde ne var?
İçinde limon otu ve misket limon yaprağı var.
Tavuk.
Tavuk da tavuk.
Tamam, bundan alabilir miyim?
Tabii.
Çünkü ben acı yemek istemiyorum. Çok acı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada Endonezya yemekleri demişken, Endonezya demişken ben Endonezya'dayken gazetelere çıktım. Peki neden çıktım? Çok güzeldi benim için. İnanılmaz gurur verici bir olaydı. Sebebi ise biz Osmanlı zamanında Türkler olarak onlara yardım etmeye gitmişiz ve orada Türk mezarlığı var. 3 yerde bunun için konuşma yaptım ve bütün gazetelerin kapak sayfasına çıktım. Neyse, yemek konusuna dönecek olursak Açe'nin yemekleri inanılmaz derecede acı geldiği için bana orada yemek yiyememiştim. Burada da menüyü açar açmaz ilk karşıma çıkan Açe yemeği olduğu için biraz heyecanlandım. Ama bana restoranın sahibinin önerisi ise Nasi Kuali oldu. Çünkü diğerlerine göre benim için daha iyi bir seçim olabileceğini söyledi. O yüzden şimdi Nasi Kuali deneyeceğim burada. İnşallah tadını beğenirim. Hadi bakalım nasıl pişiyormuş. Şu anda Nasi Kuali nasıl yapılıyor onu göstereceğim size. Mutfaktayız ve daha henüz birinci restoranttayız. Bir de ikinci restoran var. Daha sonra oraya gideceğiz. Şimdi bakalım nasıl pişiriyorlar burada.
Evet, her şey burada.
Evet, gerçekten çok heyecanlı. Bir dakika, çok acıktım. Fotoğraflarını çekip hemen paylaşmam lazım. <laughs> Peki bu benim sipariş ettiğim değil mi?
Bu nasi kuali, evet, söylediğiniz yemek.
Yani içerisinde tavuk var.
İçerisinde tavuk yok aslında da.
Neden özel ki bu?
Neden özel? Tadına bakarsın, anlarsın.
Aa, tamam pekala bakacağım. Bunun içerisinde ne var?
Bu dana eti.
Adı ne?
Adı rendang, özellikle bu bizim ulusal yemeğimiz.
Rındang.
Endonezya'nın ulusal yemeğimiz. 8 saatle pişiriyoruz.
Wow, ondan yemedim. 8 saatte pişiyor.
8 saat.
Wow. Tam 8 saatte pişiyormuş. İnanabiliyor musunuz? Bu et. Onların yöresel yemeği. Yani bütün ülkenin değil mi, Endonezya'nın?
Evet, diyebilirim.
Peki bunun içerisinde ne var?
Bu gulai ikan, levrek balığı ama yeşil sosla.
Özel bir sos yani.
Evet.
Daha önce ben Endonezya'dayken balık yemiştim bu arada. Ama böyle bir şey yememiştim. Yani şeklinde böyle değildi.
Evet.
Bu salata galiba.
Bu salata
Bunu biliyorum, kerupuk.
kerupuk.
Evet.
Aynen.
Kerupuk neyden yapılıyor?
Karidesle yapılıyor.
Hatırladım.
Hatırladınız değil mi?
Bu nedir peki?
Bu da batagor.
Çünkü çok güzel gözüküyor.
Evet. Bu da Türkiye'de mantı gibi düşün.
Hı hı.
İçinde tavuk var.
Ay, içinde tavuk var.
Evet.
Sosu neyli, acı mı?
O da yine yer fıstığı sosu. Biraz egzotik bir tat verecek. Tadına bakarsın, anlarsınız.
Tadına bakıyorum şu an.
<laughs> İyi, o zaman ben size bırakayım. Yemeğinizi ye. Ondan sonra bitince ben gelirim, konuşuruz.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Şu an elimde gördüğünüz şeyin adı bakwan. Bakwan mısırla yapılan bir şey. Böyle kızartma belli ki. İçini açıp size mısırı göstermek istedim. Biraz yağlı ama şimdi tadına bakacağım. Böyle atıştırmalık bir şey ama çok lezzetli. Ben Endonezya'dayken de acı bulduğum bütün yemekleri öncesinde denedim. Şimdi deniyorum. Bütün hepsinden deneyeceğim. Şimdi sosa batırdım. İnşallah acı değildir. Değil. Çok güzeldi. Tatlı bir acı oluyor ya hani. Öyle bir şey.
Bu çorba, biz de çorbayı genellikle yemeğe başlamadan önce ilk başlangıç olarak içiyoruz. Ama onlarda bu ana yemek gibi, zaten içerisinde gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Yani aslında ana yemek gibi bayağı karışık bir yemek. O yüzden ben bizim geleneklerimize uygun şekilde çorbadan başlamayacağım. Ana yemekten başlayacağım. Bu tavuk tadını neyle pişiriyorlar, nasıl bir sosla yapıyorlar bilmiyorum. Ama lezzetli. Pilavın tadında bir baharat var. Değişik bir baharat. Ama güzel. Şimdi çorbayı deneyeceğim. İçerisinde gözüken şeyler soğan. Bilmiyorum soğan mı bu? Yumurta, tavuk, domates. Bu domates ve salatalığı her yerde hemen hemen bütün yiyeceklerde servis olarak kullanmışlar. Şimdi deneyeceğim bakalım nasıl tadı. Tavuk suyuna çorba gibi. Bizim tavuk suyu çorbamıza benziyor. Değişik bir çorba. Bayağı lezzetli. Okey, rendang yiyeceğim şimdi. Bu Endonezya'nın özel bir dana etinden yapılıyor ve özel bir sosla yapılıyor. Bakalım tadı nasıl? Ve bıçak kullanmıyorlar bu arada. Kaşık ve çatal var. O yüzden ben de şimdi böyle yiyeceğim. Gibi yemeği deneyeceğim. Allah'ım ne olur acı olmasın. Çok değişik bir baharatı var. Ama güzel. Galiba pilavla yeniyor. Normalde bizim kültürümüzde balık ve tavuk aynı masada çok rastlanan bir şey değil. Yani olmuyor. Eğer yemek seçen bir ailedeyseniz ve yemek seçiyorsanız belki anneniz yapmış olabilir ama Endonezya'da böyle bir kural yok. Onların masasında balık ve tavuk aynı anda olabiliyor. O yüzden ben şimdi tavuktan sonra balık da deneyeceğim. Güzel bir sos bu. Tatlı bir sos yani nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Pekala, en güzel kısma geldik. Tatlı. Onların tatlıları çok tatlı, acıları çok acı. Bizdeki gibi değil ama inşallah bu güzeldir, benim yiyebileceğim gibidir diyorum ve <laughs> başlıyorum ve elimle yiyorum çünkü onlar elleriyle yiyor. İçerisinde muz var. Üzerinde çikolata var. Çok güzel. Dondurmayla böyle batırıp yiyebilirsiniz. Sadece <laughs> Bunun için bile buraya gelebilirim. İnanılmaz lezzetli bir tatlı. Düşünsenize börek gibi bir şey, içerisinde muz ve çikolata ve yanında dondurma var ama çok beğendim. Bu benim favorim. Tamam, şimdi bunlara bir puan verecek olursak benim nazarımda, benim ağız tadımla, ben bir gurme değilim ama benim ağız tadımla bir puanlama verecek olursak bütün hepsine ilk vereceğim puan buranın özel yemeği olan Nasi Kuali için puanım 8. Bu Endonezya'nın yöresel yemeği dediğimiz içerisi dana etiyle yapılan, buna puanım 7. Balık, ben zaten balık çok normalde de çok seven bir insan değilim. Bunun özel bir sosu var. Balık için puanım 5. Ben buna puan vermek istiyorum. 10. Buna 10 puan veriyorum. Tatlı 10 puan. Bakwan Jagung. Bakwan Jagung. İnşallah doğru söylemişimdir. Puanım 10. Ve içerisi tavuk olan, değişik bir sosla yapılan, aynı zamanda salatalıkla servis edilen, şu an güzel gözükmese de aslında çok lezzetli bir yiyecek. O yüzden buna da puanım 10. Çorbanın tamamını yiyemedim çünkü bir sürü şey yedim. Ama çorbayı çok beğendim. Puanım 9. Kerupuk zaten her zaman puanım 10. Salatanın içerisindeki sos benim tadıma uygun değil. Puanım 1. <laughs> Pekala, Endonezya yemeklerini zaten özlemiştim. Tatlarına baktım, puanladım. İnşallah puanlarımı beğendin.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Sormak istediğim bazı sorular var. Mesela buranın adı neden Kuali?
Neden Kuali?
Ne demek Kuali?
Kuali şey demek, wok tava demek. Böyle yuvarlak bir tava var ya.
O ne demek? Aa, mutfakta kullanılan yuvarlak tava.
Bilmiyorum. Biliyorum yani. Aynen öyle gibi.
O anlama geliyor.
Evet.
Peki neden Karaköy Tophane'de bu yeri açtınız?
Neden Karaköy? Karaköy İstanbul'un merkezi diyebiliriz. Bir de en eski caddelerden biri.
Evet. Çok fazla Türk gelen oluyor mu bu arada buraya?
Sana söyleyeyim mi? %70 Türkler geliyor buraya.
Yani Endonezyalardan çok Türkler geliyor.
Endonezyalar pek gelmiyor buraya. Nedense bilmiyorum.
Neden? <laughs> Evet, beni izleyen Endonezyalı arkadaşlarım lütfen buraya gelin. Eğer İstanbul'a gelirseniz, tamam mı? <laughs>
Yani Türklere utan biraz.
Evet, <laughs> aynen öyle. Pekala, beni burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Bana Endonezya anılarımı hatırlattınız.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim her şey için. Çok sağ olun.
Bir daha bekleriz.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Memnun oldum.
Ben de. Pekala, İstanbul'da bulunan iki tane Endonezya restoranından bir tanesini denemiş oldum. Çok güzel şeyler denedim. Çok da özlemiştim zaten Endonezya'yı. Bu arada siz de buraya gelip istediğiniz zaman Endonezya yemeklerinden deneyebilirsiniz. Hem içerisi çok ferah hem de içerisindeki insanlar inanılmaz derecede sıcakkanlı. Bu arada beni ve Endonezya Konsolosluğu'nu takip etmeyi unutmayın. Yarın ikinci restoranta gideceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.